Şimdi bütün bu konuştuklarımızı ele alırsak genel e-ticaret markaları üzerinden bir yorum yap. Dijital pazarlama yapan uzmanlara para yatırmak ve onlarla birlikte çalışmak boşa bir yatırım mı? Veya ne kadar avantajlı bir yatırım sana göre? Veya bir sosyal medyacı ile birlikte çalışmak veya iş faaliyetleri alanında olan, sana iş yükü olan, enerjini alan alanlara bir uzman kişiye atamak sence ne kadar mantıklı ve sürdürülebilir olur? Bunun yorumunu.
Evet. Şimdi e-ticaret tarafında sadece bu işin reklam kısmı değil, bunun kargo süreçleri, operasyonel süreçler ve birçok daha süreci var. Tedarikçiyle anlaşma vesaire, üretim gibi. Her biriyle tek kişi ilgilendiği zaman bu sefer ne oluyor? O kişi 10 parçaya bölünmek zorunda. Eğer yeni kurduğunuz bir işletme ise, hani günlük kargo sayınız 15-20 ise evet, tüm bu işleri kendiniz yönetebilirsiniz. Sonuçta kısıtlı bir bütçeniz var ve kısıtlı bütçeyi yani belki uzmanlara veya danışmanlara veremeyebilirsiniz. Fakat işleri belli bir seviyeye getirmiş. Hem fiziksel satışınız var, hem ne bileyim pazar yerlerinde satışınız var veya belli bir aşamaya gelmiş, orta ölçekli diyebileceğimiz, biraz daha küçüğün bir üstü artık diyebileceğimiz günlük 30, 20, 40 kargolara ulaştığınız bir firmanız varsa artık bu işleri delege etme zamanınız gelmiş demek. Çünkü bunların tüm hepsi kargo süreci, işte günlük öğlene kadar kargo çıkarmak, ne bileyim enerjiyi alan şeyler. Bu enerjiyi aldığından dolayı da az önce konuştuğumuz gibi bu marka sahibinin de yaşadığı şey süreci doğru yönetememek. Ne kadar reklam panelini bilirsen bil, süreci doğru bir şekilde yönetememek. Burada da zaten bu konuyla alakalı ikimizin de Instagram'da videosu var. Hani orada şunu örnek veriyorum ben. Hani iki tavşanı aynı anda yakalamaya çalışırsan ikisini de kaçırırsın. Bu yüzden hani işi bir uzmana delege etmek, bir uzmana vermek aslında uzun vadede markayı büyüten adımlardan biridir. Belki 3 ay vadede işte cebinizden 10 bin, 20 bin, 40 bin fazla para çıkabilir. Ama uzun vadeye baktığınızda markalaşmak için adım atan markalarda bu önemli bir yatırımdır.